Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın tefsiri, asrımıza hitap eden tefsiri, Risale-i Nur Külliyatından Kastamonu Lahikası, sayfa 84. Bismihi ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bi adede hasili darbi hurufi ma erseltum lena minel rasaili fi aşirati degaigi hâzihil leyletir ragaibi ve leyletil miraci ve leyletil beraati ve leyletil kadri ve a'ada kumullahu bi adediha sebaban ve hasanatin. Amin. Amin, amin. Aziz ve sıddık kardeşlerim ve fedakâr ve sadık arkadaşlarım! Evvelâ sizin bu mübarek şuhur-u selâse, 3 aylar Recep, Şaban, Ramazan ve içindeki kıymetdar leyali mübarekeleri, mübarek gece, gece ve gündüzleri tebrik ediyoruz. <clears throat> Cenab-ı Hak her bir geceyi sizin hakkınızda birer Leyle-i Regaib ve Leyle-i Kadir kıymetinde size sevap versin. Âmîn. Sâniyen, sizin bu defa nurlu hediyelerinizin her harfine mukabil karşılık Cenab-ı Erhamürrahim'in defteri amalinize 1000 hasene yazsın ve Asım'ın ruhuna 1000 rahmet versin. Âmîn. Sâlisen, Kur'an-ı Mucizü'l-Beyan'ın ve Risale-i Nur'un hazinelerinin kerametli ve yaldızlı bir anahtarı olan kalem-i Hüsrevî, El-Hak Mucizat-ı Ahmediye'nin aleyhisselam gizli güzelliğini her göze gayet parlak ve güzel gösteriyor. Cenab-ı Hak bu kalemi bu hizmette muvaffak ve daim eylesin. Âmîn. Mübarek heyetinin büyük bir kahramanı Büyük Ali'nin sisteminde Küçük Ali'nin Mucizat-ı Kur'aniyesi, Mucizat-ı Ahmediye'nin tam mutabık bir baki pırlanta tarzından mevki aldı. Erhamürrahim'in her harfine mukabil karşılık yazana 10 sevap ihsan eylesin. Âmîn.
Mehmet Tahir'i Küçük Lütfü'nün hayrül halefi ve Atabey'in kahramanı bu havaleye nurlu ve güzel hediyeleri çok kıymetdardır. Rahmanür Rahim hazine-i rahmetinden ona ve pederine her harfine ve her kelimeye mukabili karşılık rahmet etsin. Amin. Aydınlı Hasan'ın Ulvi kuvvetli Aydın Hasan Ulvi'nin kuvvetli kalemi İnşallah merhum Asım'ın noksan bıraktığı vazife-i Nuriye'yi tekmil edecek ve güzel kalemle Asım'ın ve Lütfü'nün ruhlarını şad edecek. Onun küçük hediyesi ilerideki kıymetdar hizmetlerini ihsas ederek büyük bir mevki aldı. Allah ondan razı olsun. Amin. Risale-i Nur'un erkanı mühimmesinden ve Resail içinde sualleriyle ehemmiyetli bir mevki tutan ve onunla beraber manen yaşayan kardeşimiz Rafet Bey'in mektubuyla ve Gül Fabrikası'nın Gülü Muhammed Aleyhisselam bahçesine yetiştiren Hüsrev'in mektubuna ayrı birer mektupla cevap yazmak isterdim fakat şimdilik vakit müsaade etmedi. Aziz Sıddık kardeşlerim, sizin mektuplarınızdan o kadar mesrur oldum ki tarif edemem. Hususan Hüsrev'in çok kıymetli iki mektubunda Hacı Hafız'ın köyünde Risale-i Nur'un pek fevkalade bir surette tevessü'ü genişlemesi, o iki mektubu nüsha gibi ve bir hücceti kata gibi saklayıp, kuvvetli delil gibi saklayıp, bu havadaki talebelere bir taziyane-i teşvik olarak gösteriliyor. Risale-i Nur, Kur'an'ın bir mucize-i manevisi olduğu gibi, Hüsrev'in kalemi de Risale-i Nur'un pek kuvvetli bir keramet olduğuna burada her gün tasdik ediyoruz. Hüsrev'in mektubuna karşı uzun mektup yazmak istiyorduk. Arzumuza muvaffak olamadık. Mübarekler kahramanlarından Küçük Ali'nin mektubu da bana büyük bir ümit verdi. Merhum Abdurrahman'ın el Hakkı tam bir halefi olan kıymetdar ve mübarek büyük kardeş olan Mustafa Hulusi'nin Hafız Ahmet isminde mübarek bir mahdumu peder ve amcaları sisteminde Risale-i Nur'a hizmet etmesi yeniden Abdurrahman dünyaya gelmesi kadar beni müferrah etti. Aras Atabey de eski Lütfü Zekai gibi iki kıymetdar şakirtlerin yerlerini boş bırakmayan Aras kahramanları olan Tahir ve Abdullah Çavuş'un Risale-i Nur'a hizmetleri Aras hakkında endişelerimi tamamen izale etti.
İsmailoğlu Hüseyin'in hastalığı beni müteessir etti. İnşallah tam bir lütf olacak, çok da hizmet edecek. Sizlerin buraya gelen mektuplarınız kısmen tensikla lahikaya derc ediliyor. Size bu defa mahrem sırrı inne a'dayna da istihracı gaybideki mücmel hakikata dair birden kalbi ihtar eden bir fıkra ile Tesettür Risalesine haşiye gönderiyoruz. Bu şuhur-u selase 3 aylarda 80 küsür sene bir ömrü kazandırıyor. Bu şuhur-u selase 80 küsür sene bir ömrü kazandırıyor. Elbette sizler gibi mücahitler onu kazanmaya çalışacaksınız. Cenab-ı Hak her bir gecesini sizin hakkınızda Leyle-i Miraç ve Leyle-i Berat ve Leyle-i Kadir kadar kıymetdar eylesin. Amin. Amin. Ehemmiyetli fakat bir derece mahremdir. Aziz kardeşlerim, mahrem sırrı inne a'dayna da cifirle istihracım aynen Münazarat Risalesinden bir nur çıkacak ve göreceğiz diye gaybi müjdeler gibi ilhami ve hak bir hakikatı fikrimle olan tatbikatımda bir kusur vardı. O kusur beni düşündürüyordu. Münazarat ve Sunuhat gibi risalelerdeki müjde-i nuriye ise Risale-i Nur tam halletti. Geniş daire-i siyasiye yerine yüksek bir daire-i nuriye ile o kusuru izah ettiği gibi inne a'dayna sırrı mahreminde 12-13 sene sonra İslamiyet'e darbe vuranların başlarında öyle müthiş bir patlayış olacak ki kıyamete kadar unutulmayacak mealindeki istihracı Cifri çok geniş bir dairede olduğu halde nur müjdesi sırrının aksine olarak dar bir dairede hususi bir hükümette tatbik etmek suretiyle fikrim o geniş daireyi ihata edemeyerek o hakikatin suretini değiştirmiş. Halbuki o istihracın gösterdiği aynı tarihte o rejimin müessisi, tesisçisi ve başı dünyadan göçtü, darbesini yedi. Ve aynı senede perde altında bilinmeyen ve küre arzın ekserisini ve nevi beşerin, insanın kısmı azamını istibdadı altına alan bir müthiş cereyanın düğümü ve düğmesi ve manen binler başından bir başı ve en müthiş olan o göçüp giden adam tokat yedi. Aynı zamanda daha sene tamam olmadan o müthiş cereyanın bütün başları ve taraftarları öyle semavi müthiş tokatlara ve şiddetli fırtınalı musibetlere tutulmaya başladılar. Kıyamete kadar azabını çekecekler ve çekiyorlar.
Ve edyan-ı semaviyeye, semavi dinlere ve İslamiyet'e ettikleri cinayetlerin cezası çok geniş bir dairede gördüler ve görüyorlar. Mimsiz medeniyetin pisliğiyle dünyayı mülevves ettikleri için aynı istihracın gösterdiği tarihte o mimsiz medeniyetin başına da öyle bir semavi tokat indi ki en karanlık dehşetten daha aşağı indirdi. Elhasıl sırrı inne a'dayna daha çok geniş bir daire, dar bir dairede tatbik edilmiş. Nur müjdesi ise dar ve manevi fakat yüksek bir daire geniş ve maddi bir daire suresinde tasvir edilmişti. Cenab-ı Hakk'a 100.000 şükür ediyorum ki bu iki kusurumu kuvvetli bir ihtar maneviyle ıslah etti. Yübeddelullahu seyyiatihim hasenatın sırrına mazhar eyledi. Elhamdülillahi bi adedi zerratil kainat. Aziz kardeşlerim, sakın bu fıkranın vasıtasıyla o sırrı mahremi faş etmeyin, açığa vurmayın ve o risaleyi de araştırmayın. Yalnız bu fıkrayı zararsız görürseniz haslara gösterebilirsiniz. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu defaki mektuplarınız gelmeden evvel bir ihtar ile kendi cevabını keramet yerine yazdırmış. Demek mektup sahiplerinin fevkalade sadakatleri keramet derecesine çıkmış. Kardeşlerim, mektuplarınızda çok yüksek düşünce ve takdirat binden bir hisse de benim olsa hadsiz şükrederim. Belki Risale-i Nur'un manevi şahsiyeti ve çok kesretli talebeler içinde bilmediğimiz gayet yüksek bir makam sahibi bir zatın tesiratı ve kumandası hissediliyor. Benim gibi 1000 derece uzak bir biçarede tasavvur ediliyor. Hakkım olmadan bana verilen ziyade ehemmiyetiniz inşallah size zararı olmaz. Fakat Risale-i Nur'un hüsnü cereyanına zarar ihtimali var. Siz bir hakikatı hissediyorsunuz ve fevkalade sadakat ve ihlasınız inşallah hak görür. Fakat surette bazen aldanılır. Biz hizmette mükellefiz, neticeleri ve muvaffakiyet başarı Cenab-ı Hakk'a aittir. Ehemmiyetlidir. Risale-i Nur talebelerinin bir kısım kardeşlerimin benim haddimin çok fevkinde hüsnü zanlarını, güzel düşüncelerini ve ifratlarını bu düşüncede ileri gitmelerini tadil etmek için ihtar edilen bir muhaberedir.
Görüş beyanıdır. Bundan 40-50 sene evvel büyük kardeşim Molla Abdullah rahmetullahi aleyh ile bir muhaberemi hikaye ediyorum. Görüş alışverişimi. Görüşmem. O merhum kardeşim Evliya Azime'den olan Hazreti Ziyaeddin Kuddise Sırruhu'nun has muridiydi. Ehli tarikatça mürşidinin hakkında müfritane muhabbet, ileri derecede sevgi göstergesi tarzında ve hüsnü zan güzel düşünce esse de makbul gördükleri için o merhum kardeşim dedi ki, Hazreti Ziyaeddin bütün ulumu biliyor. Bütün ulumu, ilimleri biliyor. Kainatta Kutb-ı Azam gibi, büyük bir kutup gibi her şeye ıttılağı var. Beni onunla rapt etmek için, bağlamak için çok harika makamlarını beyan etti. Ben de o kardeşime dedim ki, sen mübalağa ediyorsun. Ben onu görsem çok meselelerde ilzam edebilirim. Hem sen benim kadar onu hakiki sevmiyorsun. Çünkü kainattaki ulumları bilir bir Kutb-ı Azam suretinde tahayyül ettiğin ve ettiğin bir Ziyaeddin'i seversin. Yani o ünvan ile bağlısın, muhabbet edersin. Eğer perdeyi gayb açılsa ve hakikatı görünse, senin muhabbetin ya zail olur veyahut dörtte birisine iner. Fakat ben o zatı mübareki samimi gibi, fakat ben o zatı mübareki senin gibi pek ciddi severim, takdir ederim. Çünkü sünnet-i seniye dairesinde hakikat mesleğinde ehli imana halis ve tesirli ehemmiyetli bir rehberdir. Şahsi makamı ne olursa olsun. Bu hizmeti için şahsi makamı ne olursa olsun, bu hizmet için ruhumu ona feda ederim. Perde açılsa ve hakiki makamı görürse değil geri çekilmek, vazgeçmek, muhabbetle noksan olmak, bilakis daha ziyade hürmet ve takdir ile bağlanacağım. Demek ben hakiki bir Ziyaeddin'i, sen de hayali bir Ziyaeddin'i seversin. Haşiye açıklama. Çünkü sen muhabbetini ona pek pahalı satıyorsun. Verdiğin fiyatın 100 defa ziyade bir mukabil düşünüyorsun. Halbuki onun hakiki makamının fiyatına en büyük makam, en büyük muhabbet de ucuzdur. Evet. Haşiye bitti. Benim o kardeşim insaflı ve müdakkik bir alim olduğu için benim noktayı nazarımı kabul edip takdir etti.
Ey Risale-i Nur'un kıymettar talebeleri ve benden daha bahtiyar ve fedakar kardeşlerim! Şahsiyetim itibariyle sizin ziyade hüsnü zannınız güzel düşüneniz. Belki size zarar vermez. Fakat sizin gibi hakikatbin zatlar vazifeye, hizmete bakıp o noktada bakmalısınız. Perde açılsa benim baştan aşağıya kadar kusurat ile alüde mahiyetim benden kaçmaya bir vesile olur. Siz kardeşliğimden kaçırmamak, pişman etmemek için şahsiyetime karşı haddimin pek fevkinde tasavvur ettiğiniz makamlara irtibatınızı bağlamayınız. Ben size nispeten kardeşim, mürşitlik hakkı haddim değil. Üstad da değilim, belki ders arkadaşıyım. Ben sizin kusuratıma karşı şefkatkârane dua ve himmetlerinize muhtacım. Benden himmet beklemeniz değil, bana himmet etmeniz istihkakım var. Bana himmet etmenize istihkakım var. Cenab-ı Hakk'ın ihsan ve keremiyle sizlerle gayet kutsi ve gayet ehemmiyetli ve gayet kıymetdar ve her ehli imana menfaatli bir hizmette taksimül mesai kaidesiyle iştirak etmişiz. Tesanüdümüzden hasıl olan dayanışmamızdan bir şahs-ı manevinin fevkalade ehemmiyet ve kıymet ve üstadlığı ve irşadı bize kâfidir. Hem madem bu zamanda her şeyin fevkinde hizmet-i imaniye en ehemmiyetli bir vazifedir, hem kemmiyet ise keyfiyete nispeten ehemmiyeti azdır, adet çokluğunun. Hem muvakkat geçici ve mütehavvil siyaset alemleri ebedi, daimi sabit hidemat-ı imaniyeye nispeten ehemmiyetsiz mikyas olamaz, kıyaslanamaz, medar da olamaz. Risale-i Nur'un talimatı dairesinde ve bizlere bahşettiği hizmet noktasında feyizli makamlara kanaat etmeliyiz. Haddinden fazla fevkalade hüsnü zan ve müfritane âli makam vermek yerine fevkalade sadakat ve sebat ve müfritane irtibat ve ihlas lazımdır. Onda terakki etmeliyiz, ilerlemeliyiz, yükselmeliyiz. El-Bâgî ve El-Bâgî, kardeşiniz Said Nursi. Evet, sayfa 90'da kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.